Gölcük Deniz Anaüs Komutanlığı Kocaeli. Gölcük Deniz Anaüs Komutanlığı'nda Barbaros Fırkateyni göreve çıkmak için hazırlanıyor.
T C G Barbaros Komutanlığı. Hazır ol. Dikkat. Personel, eğitim ve mesai taburunda emir ve görüşlerinize hazırdır ikinci komutanım.
Teşekkür ederim. Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Sizler sağ olun. İleri bak, rahat.
T C G Barbaros Fırkateyni. Barbaros Fırkateyni, al bayrağımızın törenle göndere çekilmesinin ardından Mavi Vatan'daki görevine başlıyor. Burak Çalık Deniz Kuvvetleri'nde görev yapan bir subay ve rutin bir araştırma görevi için Barbaros Fırkateyni ile denizde yol alacak.
İskele on beş.
İskele on beş. Dümen iskele on beşte prova iki yüz yetmiş.
Evet.
T C G Barbaros Fırkateyni'nde görev sürdürülüyor.
Prova iki yüz altmış. Ortala.
iki yüz elli beşte bir yer.
iki yüz elli beşte bir prova iki yüz elli beş olacak.
Evet.
Prova iki yüz elli beş gemi rotada.
Evet.
Dönüşü mütakip iki yüz elli yedi rotası tavsiye olunur. Dar sulara giriş yapıldı.
Kemal Reis almıyor.
Sancak vardiya dar sularda seyir seyirde saf mevki.
Stres.
Gemi personeli her zamanki dikkatiyle yol alıyor.
elli yedi zamanı fix mevki atıldı. Kalitesi iyi. Planlı rota bacağı üzerinde seyredilmekte. Dönüş emri saat
Bu görevin icrasında yer alabilmek için yıllar süren eğitimler alınıyor.
Barbaros Fırkateyni seyrine devam ederken Seahawk Deniz Savaş Helikopteri gemiye iniş yapıyor.
Turuncu hava unsurları tarafından gemiye güdümlü mermi taarruzları gerçekleştirileceği istihbar edilmiştir. Personel savaş yerlerine, personel savaş yerlerine. Hava kırmızı bir, su üstü kırmızı, Emkon Cemal, Zippo Cemal, Teppo Cemal yürürlükte. Silahlar sıkı. Komutan hedefi bölgede bulunduğu istihbar edilen hava unsurlarını imha etmektir. Komutan önceliği hava savunma harbidir. Tamam.
Her şey rutin devam ederken bir anda acil duruma geçiliyor. Tehdit oluşturduğu öngörülen bir hava unsuru var ve personel hızla savaş pozisyonu alıyor. dokuzuncu Ana Jet Üs Komutanlığı Balıkesir.
Kule Alta. Kalk talimatı verildi, anlaşıldı. Talimatlara devam ediniz.
Üsteğmen Yıldırım. Talimatlar alındı.
dokuzuncu Jet Ana Üs Komutanlığı'nda Barbaros Fırkateyni için oluşan tehdide karşı destek emri geliyor. Hava Subayı Mehmet Ali Yıldırım gerekli emirleri alıyor ve hemen harekete geçiyor.
Flash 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 ani çıkan hava teması sıfır altmış sekiz kerteriz yirmi sekiz milde muhtemel tehdit Harpun gemi üzerinde olma zamanı iki dakika kırk beş saniye.
dokuzuncu Ana Jet Üs Komutanlığı Balıkesir.
Mehmet Ali Yıldırım, Hava Kuvvetleri'nde görev yapan bir subay ve Barbaros Fırkateynine destek için F on altı ile görevini icra edecek. Jetlerimiz destek görevini yürütmek üzere pist başında yerlerini alıyorlar.
Balıkesir, Balıkesir Öncel sıfır altı, röle müsaadesi kalkış talimatı.
Öncel sıfır altı Balıkesir. Bu kanal beş net. üç altı pisti için taksiye serbestsiniz. Rüzgar sıfır otuzdan yirmi knot, altı metre iki dokuz dokuz beş, yirmi dokuz doksan beş. Scramble talimatına devam ediyorum. Kalkıştan sonra uçuş başı üç altı sıfır olacak. Seviye iki sıfır sıfır. Orta profil kale kanal on. Tekrar lütfen.
Balıkesir Öncel sıfır altı, üç altı pistine taksiye devam ediyorum. Rüzgar sıfır otuzdan yirmi knot.
Yaklaşan temas F C bir ve F C iki ile trakta. Trak stabil, mesafe yirmi beş mil.
İstasyonla elektronik gemi kasa rotası mevcut rotaya uygun, alternatifi yıldız, tamam.
elli bir top, yirmi adet H V T mermi yükle.
elli bir top, yirmi adet H V T mermi yüklemesi yapıldı. Tip seçimi yapıldı.
İstasyonla elektronik harp dikkat, E D teması, kerteri sıfır yetmiş Aydın, A P G altmış sekiz radarı, muhtemel platform F on altı.
F C beş, F C altı traklamaya hazır ol.
Mesafe yirmi iki mil. F C bir, F C iki traklar stabil.
Temas inbound olduğunda angajman müsaadesi bekle. Harekat kontrol, silah kontrol. Temasa iki adet E S M ile angaje olmak için müsaade. F C bir iki adet E S M ile angaje ol.
elli bir Bismillah. Başla. Ateş.
elli bir atışa başladı. Bir atıldı.
altı yıl önce Milli Savunma Üniversitesi Deniz Harp Okulu Komutanlığı Tuzla İstanbul.
Aferin oğlum, aferin, aferin Burak. Bu daha iyiydi. Her seferinde daha iyi gidiyor. Aferin oğlum.
Sağ olun komutanım.
Deniz Harp Okulu dördüncü sınıf öğrencisi Çalık. on beş Şubat bin dokuz yüz doksan üç Gölcük doğumluyum. Küçüklüğümde doksan dokuz senesinde gerçekleşen doğal afetle birlikte doğduğum bu yerlerden ayrılmak zorunda kaldım. Bu içimde hep bir ukde olarak kalmış, doğduğum bu yerleri tekrardan görmek ve tekrardan bulunmak istemiştim. Severek ve isteyerek okuduğum Deniz Harp Okulu'ndan bu sene otuz bir Ağustos'ta mezun olup Deniz Teğmen olarak hem geçmişi yad edeceğim hem de görevimi layıkıyla yapacağım.
Milli Savunma Üniversitesi Deniz Harp Okulu Komutanlığı Tuzla İstanbul. Deniz Harp Okulu öğrencilerine denizcilik yeteneklerini kazandırmak, bunları geliştirmek ve gemilerdeki görevlerini uygulayarak öğretmek amacıyla üst düzey eğitimler veriliyor. Bu eğitimlerden biri de yat eğitimi. Burak öğrenciyken aldığı eğitimde silah arkadaşlarıyla omuz omuza yelken açmayı, denizlerde vatani görevini en iyi şekilde icra etmeyi öğrendi. Bu bilgiler ona subaylık yaşamında ışık tutuyor.
İçtimaya!
Hadi kardeşim. Çık. Çık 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 çık.
Milli Savunma Üniversitesi Yalova Tatbiki Eğitim Kampı.
Hadi. Sallanma. Sallanma. Hadi kardeşim. Kapat üstünü. Kapat üstünü. Giy botunu, giy giy giy. Çabuk. Harbi adın ne senin? Harbi Mehmet Yıldırım. Aferin kardeşim. Sağ ol. Hadi giy botunu. Sallanma.
Tak koydum bıçağı. Aldım, çevirme hareketini uzattım. Bastır yere. Kavra bileğini. Sek. Ben de şu an burada.
Devam.
Bitirdin. Nefesini kestin, indirdin. Ama bıçağı bırakmıyorsun. Burada bıçağı bırakma. Anladın mı? Buradan geleceksin, vur kafasına. Bıçağı aldıktan sonra rahatsın.
sıfır elli üç deviye. Prova sıfır elli üç, gemi rotada, dümen ortada.
Evet. Dönüş yerine mesafe iki bin iki yüz yarda. Dönüşten sonra sıfır on altı nokta olsun.
Milli Savunma Üniversitesi Deniz Harp Okulu Komutanlığı Tuzla İstanbul. Deniz Harp Okulu'nda gelişmiş simülasyon olanaklarıyla öğrenciler gerçek bir gemideymişçesine her türlü senaryoya karşı hazırlanıyorlar.
Burak Cemal, burası dört Burak Cemal. Ara işareti kalkmaya hazır olunuz. Nizam bir. Gabya Nizam iki inşaat çağrı adı dört Burak Cemal. Seydi Nizam bir inşaat çağrı adı dört Burak Cemal.
Yıllar süren tekrarlar ve eğitimler onların donanımlı birer subay ve kararlı birer asker olmalarını sağlıyor.
İki inşaat çağrı adı Deniz Kaynar. Üç inşaat çağrı adı iki Aydın Levent. Dört inşaat çağrı adı Engin üç Gabya.
Eğitim kampında askeri öğrencilere komando, hayatta kalma, savaş beden eğitimi, planör, parasail, liderlik, göğüs göğüse muharebe, atış, kaçma kurtulma eğitimleri yaptırılıyor. Bu eğitimlerin sonunda Mehmet Ali gibi gurur duyduğumuz subaylar, sorumluluk almaları gerektiği anda kararlılıkla görevlerinin başında olan askerlere dönüşüyor.
Milli Savunma Üniversitesi Deniz Harp Okulu Komutanlığı Tuzla, İstanbul.
Bismillah, dümen makine manevraya hazır ol. Makine manevraya hazır.
Dümen manevraya hazır.
Çalat Bora.
Deniz Harp Okulu, mazisi şanlı zaferlerle dolu Türk Bahriyesi'ne kahraman denizciler yetiştiren, her dönemde çağın gerekleri doğrultusunda en seçkin eğitim ve öğretimi veren bir ocak. Türk Deniz Kuvvetleri'nin yirmi birinci yüzyılda komuta kademelerini oluşturacak ve geleceğimizin güvencesi olacak deniz subayları burada yetiştiriliyor.
Deniz ve ortam her zaman bu kadar sakin olmayacak. Fırtına da olmayacak tek engel. Çok tehditli ortamda vereceğin her karar, ağzından çıkacak her komut sadece bu geminin değil, aynı zamanda Mavi Vatan'ın kaderini etkileyecek. Şimdi manevranı tekrar et.
Emredersiniz komutanım. Sancak Alabanda.
Günümüz.
Flash, flash, flash. Ani çıkan hava teması. sıfır altmış sekiz
Barbaros Fırkateyni için hava tehdidi devam ediyor ve personel titizlikle bunu savuşturmak için gerekli hazırlığı yapıyor.
Stabil mesafe yirmi beş mil.
İstasyonla elektronik gemi kasa rotası mevcut rotaya uygun alternatifi Yıldız, tamam.
elli bir top yirmi adet H V T mermi yükle.
elli bir top yirmi adet H V T mermi yüklemesi yapıldı. Tip seçimi yapıldı.
İstasyonla elektronik harp dikkat, E D teması kerteri sıfır yetmiş Aydın, A P G altmış sekiz radarı, muhtemel platform F on altı.
F C beş, F C altı traklamaya hazır ol.
Mesafe yirmi iki mil. F C bir, F C iki traklar stabil.
Temas inbound olduğunda angajman müsaadesi bekle. Harekat kontrol, silah kontrol. Temasa iki adet E S M ile angaj olmak için müsaade. F C bir iki adet E S M ile angaj ol.
Burak Çalık ilk kez ateş için emir vermek zorunda.
elli bir bismillah. Başla. Ateş.
elli bir atışa başladı. Bir atıldı.
And içeriz ki.
And içeriz ki.
Laik,
Ve hedef başarıyla bertaraf edilirken Harbiyeli ruhu kahraman Türk askerinde vücut bulmaya devam ediyor.
ülkenin bölünmez bütünlüğüne,
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne,
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine,
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine,
aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller,
aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller,
karşısında bizleri bulacak,
karşısında bizleri bulacak,
kılıçlarımız daima hazır olacaktır.
Kılıçlarımız daima hazır olacaktır.
Bizler Türk istikbalinin evlatlarıyız.
Bizler Türk istikbalinin evlatlarıyız.
Şerefimizle doğduk.
Şerefimizle doğduk.
Şerefimizle yaşayacak.
Şerefimizle yaşayacak.
Ve şerefimizle öleceğiz.
Ve şerefimizle öleceğiz.